Merhaba arkadaşlar. WordPress S X web sitesi servisi altında bulunan Dukan Diyeti sitesine yazı ekleyeceğiz. Yani bu da bugünkü dersimizin konusu WordPress'te yazı ekleme, kategori ekleme, içerik şekillendirme. Şimdi işlemlerimize başlayalım. İlk önce sitemizi açalım. Dukan Diyeti nokta wordpress S X sitemizin adresi. Yönetim panelimize erişmek için W P login P H P yazdık. Yönetim panelimize geçiyoruz. Kullanıcı adı ve şifremizi girerek yönetim panelimize erişiyoruz. Şimdi yönetim panelimizde yapabileceğimiz şeyleri daha önceki dersimizde anlatmıştık. Biz burada WordPress S X altında bulunan Dukan Diyeti sitemiz bomboş. Boş oluşmuş bir siteyi bir tarif sitesine çevireceğiz. Bunun için ilk önce kategorilerimizi oluşturacağız. Ardından yazılarımızı ekleyeceğiz. Daha sonra sayfalarımızı, menümüzü ve temamızı şekillendirerek sitemizi bitireceğiz. Bugün sadece yazı kısmını halledeceğiz. Şimdi yazılar daha önce de bahsettiğimiz gibi birden çok varyasyonu olan kategorilenebilir içerikti. Yani biz burada ne yapacağız? İlk önce kategorilerimizi oluşturuyoruz. Kategorilerimizi oluşturmak için önceden hazırlanmış dosyamı açayım. Evet. Burada yazı kategorini ben tarifler diye bir ana kategori, sebze yemekleri, balık yemekleri, kırmızı et yemekleri diye alt kategori oluşturdum. Sonra ikinci bir ana kategori diyet evreleri. Dukan diyeti dört evreli bir diyet. Ee, bu evreler hakkında yazı yazacağım için onları da kategori haline getirdim. Yazılarım belli bir düzen içinde olması için. Şimdi tarifler diyerek başlayalım. Bunu ekranımın sağına alıyorum. Dukan diyeti sitemiz burada. Burada yeni kategori ekle diyor. İsim kategorimizin adı olacak. Tarifler diyorum. Ebeveyn ana kategori olması için hiçbirini seçmemiz gerekiyor. Zaten şu an için bir tek kategori genel var. Eğer geneli seçersem oluşturduğum tarifler genel kategorisinin alt kategorisi olacak. O yüzden ben hiçbirini seçerek devam ediyorum.
Ee, burada kısa isim dediği kısım ise siz burada tarifler yazdınız. Ee, birçok sitede arama motorları hızlı bulabilsin diye bu, e, site adresleri yukarıda gördüğünüz gibi W P admin yazmış burada. Hani bir sorgulama şeklinde değil, e, karakter şeklinde W P admin, yani bu P eşittir, e, soru işareti yirmi üç şeklinde bir yönlendirme değil. Yani S Q L sorgusu kullanmadan sadece isimlerle, e, içerik yönlendirmesi yapmayı sağlıyor. Yeni kategori ekle dedik. Tarifler diye bir kategori oluştu. WordPress otomatik olarak yazımızın, e, yönlendirme ismini de oluşturdu. Tarifler şeklinde. Şimdi alt kategori oluşturalım. Çabukluk olması için sola aldım. Şimdi isim olarak ben buraya sebze yemekleri diyorum. Ebeveyn tarifler altında olacak bu. Tarifler kategorisini seçiyorum. Ardından ekle diyorum. Baktık tarifler sebze yemekleri. Hemen hızlı hızlı bunları ekliyorum. Bu otomatik olarak tarifler seçili olduğundan bir kere seçtik. Kolaylık açısından başlığı yazıyorum. Enter'a basıyorum. Yani bizim ilk seçimimizi hatırlıyor burada. Hala tarifler olarak ebeveyn seçili. Biz bunu değiştirdiğimizde artık değiştirdiğimiz kategori üzerinden devam edecek. Ama biz aynı kategoriyi kullanıyoruz. Ben burada oluşturduğum bu kategorinin içine yemek tarifi ekleyeceğim. Yani, e, beyaz et yemekleri dedim. Beyaz et, yani tavuk, hindi etiyle yapılan yemekleri bu kategori altında listeleyeceğim. E, atıyorum, e, atak evresine dair yazacağım yazılar varsa onu da atak evresi kategorisinin altından yazacağım. Hani burada siz, e, yemek sitesi oluşturmayabilirsiniz. Bir araba sitesi oluşturuyor olabilirsiniz. Burada, e, markalar diye bir ana kategori açarsınız. Ardından bunun altına Audi, Opel, Mercedes gibi, e, markaları alt kategori olarak eklersiniz. Yani mesela araç satış sitelerinde bu yapılabilir.
Tamam. Ee, tarifler kategorimiz bitti. Şimdi diyet evreleri kategorimizi yapacağız. Bu ana kategori olacağı için ebeveyn kategoriyi boş seçiyoruz. Yani hiçbiri. Yeni kategori ekle dedik. Buradan gördüğümüz gibi ana kategori oldu. Alt kategori olanların sol tarafında çizgi var. Hemen alt kategorini ekleyelim. Diyet evreleri ana kategorisini seçtik ve alt kategorimizi ekliyoruz. Enter'a bastım. Ee, İlk seçimim diyet evrelerini seçmiştim ana kategori olarak. Onun üzerinden devam ediyorum. Sadece Enter'a basıyorum yazıp. Evet, kategori oluşturmamız bitti. Bakıyoruz diyet evreleri, alt kategoriler oluşmuş. Ana kategori, atıştırmalıklar, salatalıklar. Tamam, kategori işimiz tamamlanmıştır. Sitemize bakıyoruz. Boş sitelerde hani temalar, temalar genellikle içinde yazı olan kategorileri menüde gösterir. Ee, burada menümüz bomboş. Bizim ilk önce yazı eklememiz gerekiyor. Ee, ardından bu menüyü zaten kontrol edebiliyoruz. Hani içinde yazı olup göstermesi değil, bizim istediğimiz menü içeriğini gösterebilir hale getiriyoruz. Ama o ilerleyen derslerimde yer alacak. Şimdi kategorimizi ekledikten sonra e, yazılar sekmesinin altından yeni ekle diyerek yeni yeni yazımızı ekliyoruz. E, burada panelimiz bize yardımcı oluyor. E, bizim içeriğimize dosya ekleyebilmemiz için ortam ekle butonumuzu bize gö- gösteriyor. Biz bugün yazı olarak hemen bakalım, talaş böreği tarifi ekleyeceğiz. Başlık olarak yazıyoruz. Talaş böreği tarifi. Yazdık. Bu yazımızın başlığı. Hani burada merhaba dünya yazıyor. Bu ya, alttaki yazının bir başlığıdır. Merhaba dünya. Bunu tıkladığımızda yazının içeriğine gideriz. Burada olduğu gibi merhaba dünya. Alt tarafta da içerik var. Hemen talaş böreği tarifi dedik. Sistem otomatik olarak e, bunun kısa uzantısını ya da kısa yol diyebiliriz. E, karakter şeklinde bağlantıyı oluşturdu. Talaş böreği tarifi. Beğenmiyorsak buradan değiştirebiliriz. Talaş böreği tarifi değil de başına diyet Talaş böreği tarifi olabilir. Bu arama motorlarının sizin sitenizde bu içeriği nasıl göreceğini belirliyor. Ee, alt kısım, başlığın altındaki alt kısım içerik kısmı oluyor. Burada içeriğinizi şekillendirmek için e, butonlar mevcut. Yazdığımız yazıyı kalınlaştırabilir. İnce kalınlaştırmak için kalın butonumuz. Eğmek için eğik buton. Üzerini çizebiliriz. Liste oluşturabiliriz. Sıralı liste oluşturabiliriz. Alıntı yaptırabiliriz. Yazımızı sola ortalayabilir ya da sağa yatırabiliriz. Bazı temalarda desteklenen hani e, listelerken e, atıyorum e, girdi kullanıcı sitemize sebze yemeklerini listeliyor. Bir sürü sebze yemeği alt alta. Ama başlık var ve sebze yemeği tarifinin bir kısmı. Bütün tarifi orada yazmıyor. Yani tek bir sayfada bütün on tane sebze yemeğini listeledi. Hem başlığı hem bütün içeriği değil. Sadece içeriğin bir kısmını göstererek listeliyor. Eğer kullanıcı içeriği görmek istiyorsa tıklayıp içeriğe yönleniyor. Bu sitenizde kullanıcıyı dolaştırmanız için faydalı olabilir. Çünkü kullanıcı içeriğin devamını görmek için o bağlantıyı takip etmek isteyecek ve sayfa gösterim sayınız artacaktır. Şimdi tarifimizi ekleyelim. Daha önce hazırladığım hazır yemek tarifinden bir kesit. Bunu kopyalıyorum. Siz bunu oturup kendiniz de yazabilirsiniz. Diyetten sıkılmadan devam etmek için demişiz. Burada diyetten sıkılmadan kısmını belirginleştirmek için kalınlaştıralım. Ve inanın daha keyifli hale gelecek kısmı da eğik yapalım. Evet, çok güzel oldu. Ardından e, buraya devam edelim. Neymiş? Malzemeler diyor. Kopyalayalım bunu. Siz kendiniz de aşağıya inip buraya malzemeler yazabilirsiniz. Malzemeler kısmını e, daha kalın, daha belirgin yapmak için e, bu içerik şekillendirme paneli iki parçadır. Mutfak tezgahını göster, gizle. Bu kısımdan diğer butonları görebilirsiniz. Şu an yazının stili olarak paragraf diyor. Biz bunu başlık iki olarak seçersek biraz daha kalın olur. Ve bu arama motorları sitenizi e, içeriklerini listelerken, indekslerken sizin başlıklarınızı kontrol ederler. Birinci başlık ikinci başlığın önündedir. İkinci başlık birinci başlığa bağlıdır. Atıyorum malzemeler diye biz burada oluşturduk. Ondan sonra alt tarafına e, Yani malzemeler kısmını başlık iki ile oluşturduk. Biz bunun altına üstü için malzeme deyip bunu başlık üç ile yaparsak bu yine belirli bir hiyerarşide gitmiş olur. üç ikinin altında gelir. Biraz tersi oluyor. Başlık bir en büyük başlıktır. Başlık iki biraz daha küçük bir başlık. Başlık üç daha az, daha ufak bir başlık. Hani Wikipedia'da e, kullanan arkadaşlar varsa bunun mantığını daha rahat anlayabilirler. Ardından malzemeler dedik. Ben burada elle yazdığım için şu alt kısmı kopyalayacağım. Hamuru için şu an dediğimiz kısmı yapabiliriz. Dedik ki hamuru için. Burayı hemen yan tarafını siliyorum. Malzemeler yazdım. Bunu iki ile oluşturmuştuk. Bunu üç ile oluşturalım. Başlık üç. Gördüğünüz gibi biraz daha küçük. Ama yine başlık özelliğinde bu kısım. Demiş ki yumurta akı, iki yemek kaşığı yulaf kepeği, yağsız süt, bir çimdik tuz. Bunun başlarına çizgi koymak yerine bunu güzel bir şekilde liste haline getirebiliriz. Bunu içerik yönetim panelimizde vardı. Neydi? Bu üst kısımdan yazımızı seçiyoruz ve listele, sırasız liste oluştur diyoruz. Dedik. Şu an bütün yazıyı tek bir liste parçası olarak gördü. Bunu düzeltmek için ikinci listenin ikinci öğesini başına gelip üst tarafa kadar siliyoruz. Ardından Enter ile aşağı indiğimizde tekrar liste oluşturuyor. Bunu isterseniz H T M L arayüzüyle de yapabilirsiniz. Bu panelin siz görsel kısmındasınız. Şu anda hani kodlarla uğraşmadan butonlar aracıyla içeriğinizi şekillendiriyorsunuz. Eğer ben kod bilgim var diyorsanız metin kısmına geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi U L bizim listemizin baş kutu, baş tırnaklarıdır. Li'ler ise iç tırnaklar, yani her bir öğeyi belirtir. Gördüğünüz gibi bir ve iki tane öğemiz var. Biz bunu ayıralım. Her li ile başlayan kısım yine li ile bitirmek zorundayız. Hani list manasındadır li'ler. Tekrar li yazıyoruz. sekiz yemek kaşığı listenin bir öğesi. Başlattım. Kapattım. Başlattım. Zaten kapalıydı. Görsel öğeye döndüm. Gördüğünüz gibi listemiz olmuş.
Ama siz daha kolay bir şekilde yapayım derseniz hemen bir metin yazarsınız. List, liste içeriği yazdık. Yazdıktan sonra hemen yine sırasız listeyi tıklarız. Hemen liste oldu. Bu sefer artık enter deriz. Liste iki, üç yazdık. Yazdık. Enter basıp indikçe listemiz uzar gider. Son yazdığımızdan sonra listemizi bitirmek istiyorsak Shift'e basıp Enter yapıyoruz. Ardından tarife devam ediyoruz. İçi için demişiz. İkinci bir alt kısım. Yine bunu içi için malzemeler. Bunu da üç ile şekillendireceğiz. Başlık üç. Çünkü başlık hamur içi malzemelerle içi içi malzemeler aynı değerde. Başlıklar. Şunun başındaki çizgileri sileyim. Görmesi kolay olsun diye daha önceden hazırlamıştım. Seçtim. Liste yap dedim. Aşağı geldim. Sildim. Enter yaptım. Sildim. Enter yaptım. Sildim. Enter yaptım. Sildim. Enter yaptım. Yani öndeki boşluğu siliyoruz. Sildim. Tekrar enter yaptım. Aşağı indi. Listemi hazırlamış oldum. İçi içi malzemeler kısmını da yazdım. Ardından nasıl yapıldığına dair bir kısım. En baştan kopyalayalım. Enter yaptık. İndik aşağıya. Bu sefer paragraf iki. Yani paragraf iki derken başlık iki ile yazı yazacağız. Hani içi için malzemeler ve hamur için malzemeler aynı değerde. Malzemeler başlığımızla şu anda oluşturacağımız yapılışı kısmı aynı değerde olacak. Burada sıralı liste yapacağım. Sıralı listeyi tıklıyorum. İçeriğimi yapıştırdım. Enter'a bastım. Geldim. İkinci içeriği kopyaladım. Listemi oluşturdum. Enter yaptım. üçe geçtim. Üçüncüyü kopyaladım. Geldim. Yapıştırdım.
dördü de aldım, yapıştırdım. Ve şu anda bizim oluşturduğumuz içerik bitti. Derseniz ki ben resim koymak istiyorum. Resim koyacağınız kısma gelerek ben malzemeler başlığının yanından resim koymak istiyorum. Ortam ekle diyorum. Dosya seç. Daha önceden koyduğum resim vardı. Talaş böreği resmini yükledim. Hizalama seçeneği resmin sol tarafa mı sağ tarafa mı ortada olması gerektiğini söylüyor. Eğer resminizi sol tarafa yerleştirirseniz e, sitede oluşturduğunuz metinler resmin sağında kalacaktır. Hani resmin altında görüntülenmeyecek, resimle beraber resmin sağ tarafında. Eğer siz resmi sağa çekerseniz bu sefer metinler sol tarafta gözükecek. Orta yani merkez derseniz bu sefer içeriğiniz resmin altında olacaktır. Resmin sağı ve solu boş kalacaktır. Ben resmi sola koyup içeriğimin sağda olmasını istiyorum. Resmin üzerine gelindiğinde e, resmin gerçek dosyasına gitmesini istiyorsanız ortam dosyası, e, hiçbir yere gitmesin diyorsanız hiçbirini, eğer özel bir adrese gitmesini istiyorsanız özel adres derseniz buraya gitmesini istediğiniz adresi yazarsınız. Ben, ben hiçbiri diyeceğim. Resmin siz e, WordPress sitenize bir resim yüklediğinizde resminiz üç şekilde bölünür. Yani resminizin bir büyük hali, bir orta boy hali, bir de küçük hali oluşturulur otomatik olarak. Siz bu üçünden birini seçebilirsiniz. Biz ortayı seçiyoruz. Yazıyı ekle dedim. Gördüğünüz gibi içeriğimiz burada. Şimdi hemen kategorimizi seçelim. Bu bir yemek tarifi. Tarif dedik. Hamur işi. Hamur işlerini seçtim. Ardından bu tarif güçlendirme evresine ait bir tarif. Yani güçlendirme evresinde insanlar ayrı yemekler yiyor. Koruma evresinde ayrı yemekler yiyor. Güçlendirme evresinde olan bir tarif. Yani güçlendirme evresini listeleyen bir insan güçlendirme evresiyle yazılmış bütün içerikleri görecek. Görürken talaş tarifini yine bu içeriklerin arasında yer alacak. Ardından etiket. Etiketler arama motorlarının sitenize kullanıcı göndermesi için faydalı özelliklerdir. Siz içeriğinizde olmayan metinleri etiketler aracılığıyla eklersiniz. Örneğin biz buraya diyet Talaş tarifi diyelim. Ekledik. Sonra hamur işi tarifleri deriz. Dukan diyeti tarifleri deriz. Yani arama motorlarına bu yazdığımız e, etiketlerden birini yazdığında kullanıcılarımı arama motorlarında sitemizi görecek. Yani bu içeriği görecek. Yani girdi Google'a e, Dukan diyeti tarifleri yazdı. O, o kadar listelenen sitenin arasında sizin sitenizdeki bu içerik yer alacak. Diyecek ki işte sen Dukan diyeti tariflerini arıyorsun. Bu sitede böyle bir tarif var. Öne çıkarılmış görsel e, içeriğinizi Facebook'ta paylaşırken ya da Facebook, Twitter'da paylaşırken otomatik olarak içeriğinize ait bir resmi alır. Yani e, o paylaşma araçları, popüler paylaşım sitelerinin paylaşma araçları kullandığı resim buradaki öne çıkan görseldir. Bazen temalar da kullanır bunu. Yani e, içerik listelenirken merhaba dünyayı biraz daha sağa, sağ kısımda gösterir. Sol tarafta o sizin öne çıkarılan resminizi gösterir. Onu da ekleyelim. Ne yüklemiştik? Biz talaş böreğinin resmini yüklemiştik. Ortam kütüphanemizde görüyor. Eğer yeni bir resim yüklemek istersek dosya yükle diyeceğiz. Eğer daha önceden yüklediğimiz resimlerden birini seçmek istiyorsak ortam kütüphanesi diyeceğiz. Listelenen resimden seçip öne çıkarılmış görsel olarak belirle diyoruz. Ardından yayınla kısmından içeriğimizi yayınlıyoruz. Evet, içeriğimiz yayınlandı. Web sayfamıza gidelim. Gördüğünüz gibi ana sayfamızda içeriğimiz listeleniyor. Merhaba Dünya diye bir yazımız vardı. İkinci bir yazımızda talaş böreği tarifi oldu. Size daha önce gösterdiğim hani özet kısmını kes, hani içeriğin bir kısmı gözüksün dediğim şeyi yapmadığım için bütün yazı listelendi burada. Eğer ben bütün yazı listelensin istemiyorsam, kullanıcılar girip daha fazlasını görsün istiyorsam yazıma geliyorum. Kesmek istediğim kısma geliyorum. Keyifli hale gelecek bu kısımdan daha fazla etiketi ekle. Yani burada daha fazlası yazacak. Daha fazlasının görüntülenmesini sağlayacak kısım bundan altıdır. Bunun üst tarafını listelerken gösterir. Güncelle diyorum. Ana sayfaya geliyorum. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bakın kırptı. Okumaya devam et diye bir seçenek çıktı. Yani yazının daha fazlasını okumak istiyorsam içeriye tıklıyorum. Öne çıkarılan görsel olarak seçtiğimiz bu resim gördüğünüz gibi yani talaş böreğini sağ solda değil, içeriğin üst tarafında köşeleri birazcık kırpılmış olarak yer aldı. Tıklıyoruz.
İçeriğimize yönlendirildik. Öne çıkarılan görsel temadan temaya değişmek üzere. Hani içeriğin üzerinde, sağında, solunda animasyonlu şekilde yer alabilir. Kullandığımız bu temada en üstte büyük bir şekilde yer almış. Ardından içerik geliyor. Kalın yazdığımız kısımlar burada. Eğik yazdığımız kısımlar burada. Ko- koyduğumuz resim burada. Listemiz burada. Ardından yapılış. Gördüğünüz gibi eli yüzü düzgün bir içerik oluşturduk. Bir sonraki dersimizde sayfa ekleyeceğiz. Şimdiden çalışmanızda başarılar dilerim.